Bu motor kimin lan?
Benim abi.
İyileştin mi sen?
İyiyim abi, sağ ol.
Sen biraz daha dinlen. Evden çıkma. Ama o telefonunu da çok kullanma. Çünkü o telefonda söylediğin şeyleri senin ağzından burnundan getiririm. Elini çek lan!
İlyas, ne yapıyorsun?
Ne mi yapıyorum? Senin yapamadığını yapıyorum.
Neymiş benim yapamadığım?
Özkan, bak bu senin yeğenin çok yüzsüz. Eğer böyle devam ederse üç gün yüzüne baksan bile tanıyamayacağın hale getiririm. Anladın?
Bu İlyas hakikaten akılsız. Özkan abi, senden özel bir ricam var. Bu İlyas'ı en son öldürelim.
Onu ben öldüreceğim.
O nasıl laf Taner? Akraban olacak senin.
Seninkiler ne dedi Özer?
Ünal Bey yanlış yaptı dediler.
Ünal Bey yanlış mı yapmış dediler. Ünal Bey bize yanlış mı yapmış dediler.
Ünal Bey bize yanlış yapmaz. Şahsi olarak kendi yanlış yapmış dediler.
Hadsizler.
Çok da hadsiz değiller.
Yılmaz. Özer gitti onlara ne dedi? Alparslan'ı masaya oturttu dedi. Devletle anlaştı dedi. Onlar ne dediler?
Ne dediler Özer?
Nasılsa biliyordur Ünal Bey cevabı.
Evet. Tabii ki biliyorum. Biz gider Davut'u öldürürüz. Her halükarda ihaleyi Ünal'a bırakırız dediler.
İhale niye sende kalıyor canım? Adamların teklifini reddettin.
Adamlar Özkan'la çalışıyor diye hıyar değiller. Reddedilmenin cezasını mutlaka kesecekler. Ama bu ben mi olacağım, bir başkası mı olacak? Bunu Özer belirleyecek.
Hı hı. Bu konuda bir planınız varsa çok geç kalmadan benimle paylaşın. Olur mu Ünal Bey?
Olur.
Ee, planın nedir?
Yılmaz, duymadın mı? Özer çok geç kalmadan dedi. Daha çok erken.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz anneciğim.
Anne ya. Ne demek ben okula gidemiyorum? Ya lütfen babamla bir daha konuşur musun?
Babanla bir daha konuşmam. Umarım. Zeyno.
Hızır'ı mı kovdun evden?
Evet anne.
Niçin?
O Ceylan'la görüşüp duruyor, sinirimi bozuyor.
Meryem, o karının Hızır'a yakın olması hiçbir şey değiştirmez. Ondan sen uzak dur.
Niye anne?
O kadın seni haksız duruma düşürür. Sen de haksız duruma düşmeyi kaldıramazsın.
Bir bildiğin mi var anne?
Yok. Ben öyle yapıyorum. Sen de yap.
Amcam Taner'in burnunu kırmış.
İyi yapmış. O oğlan da burnu kırılır kırılmaz seni mi aradı? Bu karaktersizi mi koca yapacaksın sen kendine?
Senin gibi karakterli koca bulup güdüleceğime karaktersiz bulur, istediğim gibi güderim.
Gel.
Taner benim sevgilim. Herkes bunu böyle bilecek, ona göre davranacak.
Birine sevgilim diyeceksen önce kocan olacak. Bir daha ağzından böyle bir laf duyarsam senin o dilini koparırım. Şimdi çık odana, o telefonu da bana ver.
Ağzının tadını bozma. Gel. Otur bal ye.
Ne balı anne?
Deli balı. Hmm.